O, Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından biriydi. Figüran olarak adım attığı setlerde bir ömrü yıldız gibi parlayarak geçirdi. Kimi zaman bir köy kadını olarak direndi, kimi zaman bir randevu evi patroniçesi olarak kahkahalar attırdı. Cesaretiyle, dobra tavrıyla, halktan kopmayan yüreğiyle gönüllere kazındı. Memduh Ün'le yaşadığı tutkulu aşk sadece magazin sayfalarına değil, sinema tarihine de damga vurdu. Yetmedi. Şişli Belediye Başkanı olup makam koltuğuna oturduğunda bile halk için savaşmayı sürdürdü. Ancak hayatı kadar ölümünün ardından da konuşuldu. Ailesi Fatma Girik'in vefatında ihmal olabileceğini öne sürerek savcılığa suç duyurusunda bulundu. Başlatılan soruşturma sonrası savcılığın yaptığı açıklama ise detaylarıyla dikkat çekti ama kamuoyundaki soru işaretleri halen devam ediyor. Bugün hem sinemanın, hem siyasetin, hem de hayatın tam ortasında dimdik duran o efsane kadını Fatma Girik'i konuşacağız. Hazırsanız ışıklar onun için yansın. Fatma Girik 12 Aralık 1942'de İstanbul Sultanahmet'te banyosu ve tuvaleti komşularla paylaşılan mütevazı bir evde dünyaya geldi. İşçi bir ailenin kızıydı. Daha çocukken evin geçimine katkı sağlamak için çalışmaya başladı. Hayat kolay değildi ama onun içinde parıl parıl parlayan bir cevher vardı. Henüz 12 yaşındayken babasının karşısına geçti, cesaretle hayalini açıkladı. "Baba, ben artist olmak istiyorum" dedi. Babasının cevabı ise çok netti. "Ne bok olursan ol, adam gibi ol." Bu sözler kulağına küpe oldu. Daha 14 yaşındayken hayatının seyrini değiştirecek bir adım attı. Bir gazetede çalışan komşuları figüranlık yaptığı film setine onu ve annesini de götürdü. Ama işler bekledikleri gibi gitmedi. Filmin yönetmeni Atıf Yılmaz bu anne kızı beğenmedi. Hatta neredeyse kovarcasına setten gönderdi. Ceplerinde yol parası bile kalmamıştı. Beyoğlu'ndan Sultanahmet'e yürüyerek döndüler ama vazgeçmediler ve yılmadılar. Aynı azim ve kararlılıkla yeniden setlerin yolunu tuttular. Fatma Girik o günleri yıllar sonra şöyle anlatıyordu. Anne kız figüranlık yapmaya başladık. Bazı komşular kızını şıllık yapacak diye tepki gösterdi. 14 yaşındaydım. Büyük hayaller kurmuyordum. Tek derdim eve ekmek götürmekti. Ama artist olmak istiyordum. Elime 2,5 lira tutuşturdular. Bir yıl sonra 1000 lira karşılığında oyunculuğa başladım. Parayı anneme verdiğimde mavi bir bluz ve muz istedim. Muz o kadar ulaşılmazdı ki o zamanlar. İlk kez 14 yaşındayken muz yiyebildim.
Atıf Yılmaz ve Osman Seden'in kafasını çevirdiği bu genç kız çok geçmeden başka bir göz tarafından fark edilecekti. O isim Memduh Ün'dü. Fatma Girik onun filmlerinde figüran roller almaya başladı. Kamera arkasındaki dünyaya alışmıştı ama hep arka plandaydı. Derken 15 yaşına geldiğinde Memduh Ün'le ilk kez yüz yüze tanıştı. Ün o dönem Muhterem Nur'la birlikteydi ama ilişkileri sarsıntıdaydı. Genç Fatma'ya "Çok küçüksün, git kendine dengini bul" dedi. Oysa kader ağlarını çoktan örmeye başlamıştı. Fatma Girik'in güzelliği dillere destandı. Dönemin ünlü futbolcusu Varol Ürkmez'le kısa bir birlikteliği oldu. Hatta yaşı neredeyse babası kadar olan Talat Artemel, Muhterem Nur aracılığıyla onu istemeye bile gelmişti. Annesi setlere gitmesini yasakladıysa da Fatma'nın inadı galip geldi. Kalbi Memduh Ün'deydi, ondan kopamıyordu. 1960 yapımı Ölüm Peşimizde filmiyle dikkatleri üzerine çekti. Aynı dönemde Memduh Ün Muhterem Nur'dan ayrıldı ve Fatma Girik'le birlikteliği resmen başladı. O sırada Girik henüz 16 yaşındaydı. Memduh Ün ise 38'indeydi. Üstelik evliydi ve iki çocuğu vardı. Karısından ayrılmak istese de eşi boşanmayı kabul etmedi. Yıllar sonra bu ilişkiyi şöyle savunacaktı Fatma Girik. Evlilikleri bitmişti. Sadece kağıt üstündeydi. Öyle olmasaydı asla birlikte olmazdım. Yuva yıkan kadın değilim. Fatma Girik ile Memduh Ün arasındaki ilişki sadece bir aşk değil, aynı zamanda uzun soluklu bir sanatsal ortaklıktı. Memduh Ün hem filmlerinde ona rol veriyor hem de onu herkesten kıskanıyordu. Özellikle de jönlerden. Zaman zaman "Sen çok küçüksün, böyle yürümez" diyerek ilişkilerini sonlandırmak istese de birbirlerinden kopamıyorlardı. Bir film setinde Fatma Girik'in yolu Yılmaz Güney'le kesişti. Aralarında kısa bir yakınlık oldu ama devamı gelmedi. Sonrasında Acı ve Yarın Son Gündür gibi filmlerde başrolü paylaştılar. Fatma Girik'in başarısının arkasında sadece Memduh Ün yoktu. O kendi yeteneğiyle parladı. 1965'te Keşanlı Ali Destanı ile ilk en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. Ardından Ezogelin, Büyük Yemin, Boş Beşik ve Acı gibi filmlerle sinemadaki yerini sağlamlaştırdı. Sadece salon filmlerinde değil, Anadolu'nun cefakar kadınlarını, büyük şehirlerde yaşam mücadelesi veren emekçileri de canlandırdı. Beyaz teni, siyah saçları ve mavi gözleriyle Yeşilçam'ın unutulmaz kadın oyuncuları arasındaki yerini aldı. Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından biri olan Fatma Girik, diğer üç yaprağın aksine yalnızca dramatik rollerde değil, komedide de yıldızlaşmayı başarmıştı. Kanlı Nigar, Postacı ve Japon İşi gibi filmler onun Kemal Sunal'la uyumunu ve mizahtaki başarısını göstermişti. Bir filmde randevu evinin patroniçesi Nigar oynuyor, başka bir yapımda, yani Yılanların Öcü'nde köyün ezilen ama baş eğmeyen kadını Irazca Ana'ya hayat veriyordu.
Rol fark etmeksizin karakterin ruhuna inanıyor, onu gerçek kılıyordu. Fatma Girik o samimiyetin kaynağını yıllar sonra bir röportajında şöyle anlatacaktı. Benim de geldiğim yer bellidir ve ben o geldiğim yerleri hiç unutmadım. Bir muza hasret günlerim oldu. Bir restoran önünden geçtiğimizde camında takılı olan döneri yiyememenin ne olduğunu iyi bilirim. Çok paralar kazandım ama fakirliği hiç unutmadım ve ben hep halkı düşündüm. Herkes sosyete doğmuyor. Önemli olan asalettir, iyi insan olabilmektir. Fatma Girik'in 1960'ların ortasında yılda 10'dan fazla filmde yer aldığı dönemleri olmuştu. Ancak 70'lerin sonunda sinema sektörü büyük bir krize girince Fatma Girik de bu süreçten etkilendi. Daha az ama daha kaliteli projelerde yer aldı. 1990 yılında Gün Ortasında Karanlık filmi için saçlarını kazıttı. Bu aynı zamanda Memduh Ün yönetmenliğinde rol aldığı son Yeşilçam filmi oldu. Dobra kişiliğiyle tanınan Fatma Girik, Yeşilçam'da Erkek Fatma lakabını kazanmıştı. Sinemadan sonra bu defa yönünü siyasete çevirdi. Şişli Belediye Başkanlığı teklifi bir akşam Beyoğlu'ndaki bir mekanda otururken kendisine uzandı. Yıllar sonra o anı şöyle anlatıyordu. Bir gün Beyoğlu'nda Çiçek Bar'a gittim. Kemal Sunal, Tarık Akan, Memduh Ün birlikte oturuyorlardı. Derken takım elbiseli adamlar gelip benimle görüşmek istedi. Sosyal Demokrat Halkçı Parti ilçe teşkilatından olan bu adamlar yarın Nurettin Sözen'in bürosunda Erdal İnönü sizi bekliyor dedi. Gittim ve Erdal Bey'le görüştüm. Bu arada Deniz Baykal da bırakın onu diye benim adaylığıma karşı çıkmış. Neticede seçime girdim ve en yakın rakibime 20 bin oy fark atarak Şişli Belediye Başkanı oldum. 1989-1994 yılları arasında görev yaptım. Fatma Girik oyuncu kimliği nedeniyle kameralardan hiç kurtulamadı. Belediye başkanı olarak da sürekli gündemde kaldı. O dönemde siyasi rakipleri usta oyuncuyu eski filmlerindeki sahneler üzerinden bel altı vurmaya çalışmıştı. Fakat o geri adım atmadı. Görev süresi boyunca çok sayıda zorlukla karşılaştı. Hatta rüşvet teklifleriyle bile yüz yüze geldi. Unutamadığı bir olayı Posta Gazetesi'nden Alev Gürsoy Cimine verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Hiç soruşturmam yok. Parayla işim olmadı. Sadece hizmet ettim. Servetime servet eklenmedi ama rüşvet teklifiyle karşılaştım sürekli. Evrak imzalarken bir gün bir meclis üyesi geldi. O günü hiç unutamıyorum. Başkan ne yapıyorsun dedim. Sonra sesinin tonu değişti. Ben pastadan pay almadım dedi. Ben de herhalde akşam pasta kestiler, buna vermediler dedim. Sonra dank etti. O hamle yaptı. Ben gözlüklerimi çıkardım. Burun buruna geldik. Kaldırmadığım parmağım var ya, onu çevir kıçına sok dedim. Öylece kaldık. Sonra gitti. Ertesi gün Deniz Baykal'a da her şeyi anlattım.
Fatma Girik siyasetle geçen yılların ardından bu kez televizyon ekranlarında fırtına gibi esmeye başladı. Hazırlayıp sunduğu Söz Fato'da programı onun dobra ve halktan yana kişiliğini bir kez daha ortaya koydu. Sert çıkışları yeri geldiğinde yargıya taşınsa da seyircinin gönlünde yer etti çünkü onun gözü karaydı. 1995 yılında programı için 3. kattan atladığında belini kırmıştı. 90'lı yıllar onun için oldukça yoğun ve yorucu geçti. Belediye başkanlığı ve sonrasından gelen televizyonculuk kariyeri derken 2000'li yıllarda tekrardan oyunculuğa döndü. 8 dizide rol aldı. Son olarak 2012 yapımı Babalar ve Evlatlar dizisinde izleyiciyle buluştu ve böylece yarım asırlık kariyerine son noktayı koymuştu. İlerleyen yaşında sağlık sorunları nedeniyle Bodrum'a yerleşti. Daha sessiz, daha sade bir hayatı tercih etti. 16 yaşından beri hayatını paylaştığı Memduh Ün'ü 2015'te kaybetti. Bu kayıp onun için sadece bir eşin değil, bir yoldaşın eksilişiydi. Memduh Ün'ün vasiyetinde tüm mal varlığı çocuklarına bırakılmış, Fatma Girik'e sadece kitapları kalmıştı. Bu durumu sorun edip etmediği sorulduğunda ise yine kendine has sadelikle şu cevabı vermişti. Çocukları var, bana niye bıraksın? Ben ondan fazla kazanıyordum. Onun parası beni hiç ilgilendirmedi. O bana kitaplarını bıraktı. Ben de Mimar Sinan Üniversitesi kütüphanesine bağışladım. Bugünkü kadar değildi ama 178 milyar lira ödeyerek vergi rekortmeni oldum. Devasa holdingleri geride bırakarak hem de. Zengin olmak için pırlantalar mı takmam gerekiyor? 20 yıl önce aldığım küpem, bir de yüzüğüm ve iğnem var. Bir servetimi daha açıklayayım. 17 kedim ve 5 köpeğim var. Hayatının son dönemlerinde artık perde yavaş yavaş kapanıyordu. Sağlık sorunlarıyla mücadelesi onu bir başka sınavın içine sokmuştu. İki bacağına protez takılmış, bir de beyin ameliyatı geçirmişti. O güçlü kadın artık adım atarken bile bir desteğe ihtiyaç duyuyordu. Fatma Girik yaşadığı bu zorlu süreci Alev Gürsoy Cimin'e verdiği röportajda şöyle anlatacaktı. İyi değilim. Kendimi eskisi kadar iyi hissetmiyorum. Bacaklarım kötü durumda. Birinin yardımı olmadan yürüyemiyordum. Çok oynak bir tansiyonum var. Bir de zaten beyin ameliyatı olmuştum. Ameliyat olmasaydım kör olacaktım. Sağlığın gittikten sonra hayatın anlamı yok. Çok güzel yaşadım. Dilerim herkes hayatı benim gibi yaşasın. Fatma Girik yaşamı boyunca yaptıklarından hiç pişmanlık duymadı. Ne kamera önünden, ne siyaset meydanından, ne de Memduh Ün'le geçen uzun birlikteliğinden. Hepsini iyi ki diye anıyordu. İyi ki oyuncu olmuşum. İyi ki belediye başkanlığı yapmışım. İyi ki Memduh'umla evlenmişim. Memduh benim hayattaki en büyük iyi kim. Yeniden dünyaya gelsem tereddüt etmeden tüm ömrümü Memduh'umun yoluna sererdim.
Hayat ona biyolojik anneliği nasip etmedi belki ama bir kız çocuğuna koruyucu anne oldu. O günleri sessiz yaşadı, kimse bilmedi. Memduh Ün'le Avustralya'ya kadar gitmişti çocuk sahibi olabilmek için ama olmadı. O günleri şöyle anlatıyordu. Anne olmayı istedim ama hep erteledim. Hep bir sonraki filmden sonraya, hep sözleşmelerin bitimini erteledim. Sonra baktım tren kaçmak üzere ve Türkiye'de çözüm bulamayınca Avustralya'ya kadar gittim. Doktorum çok yaşlısın dedim. İş uzayacaktı ve Memduh ben dönüyorum deyince ben de döndüm ve annelik defterimi kapattım. Ama yıllar önce Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan Ahu adında bir kız çocuğunu evlatlık aldım. Bunu kimse bilmez. Ahu tekstil üzerine eğitim aldı. Şimdi de askeri dikim evinde çalışıyor. Fatma Girik halkın gözünde sadece bir oyuncu ya da siyasetçi değildi. O aynı zamanda örnek bir insandı. 5 kez en iyi kadın oyuncu seçilmişti. Ama onun için en büyük ödül başka bir şeydi. Medya aracılığıyla kendi vasiyetini açıklamıştı. Öldüğümde arkamdan kötü konuşmasınlar, bana yeter. Kimsenin canını yakmadım, kimseye kötülük yapmadım. Kul hakkı yemedim, kimseyi hor görmedim, kimseye şımarıklık ya da güç gösterisi de yapmadım. En önem verdiğim şey bu. İyi bir insan olmak dünyadaki her şeyden daha zordur. Sanatımın da hakkını verdim, halkın sanatçısı oldum. Ancak her şeyin bir sonu vardı. Sağlığı her geçen gün kötüleşiyordu. Artık ömrünün son sahnesine yaklaşmıştı. İstanbul'da koronavirüse bağlı zatürre tedavisi görüyordu ve 24 Ocak 2022'de çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayata veda etti. 79 yaşındaydı. Cenazesi Teşvikiye Camii'nde kılınan namazla uğurlandı. Son yolculuğunda hayat arkadaşı Memduh Ün'ün yanına Bodrum'daki torba mezarına defnedildi. Fatma Girik'in vefatının ardından ailesi tedavi sürecinde ihmaller olduğunu öne sürerek İstanbul'daki özel hastane ve refakatçi hakkında suç duyurusunda bulundu. Ancak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı soruşturmada Sağlık Bakanlığı ve uzman görüşleri doğrultusunda ölümün yaş ve hastalık koşullarına bağlı doğal bir süreçte gerçekleştiği, tıbbi müdahalede herhangi bir kusur bulunmadığı karara bağlandı. Yeşilçam'a figüran olarak adım atan Fatma Girik tam 40 yıl boyunca başrollerin vazgeçilmezi oldu. Sadece güzelliğiyle değil, duruşuyla, ses tonuyla, gözleriyle ve oyun gücüyle milyonların gönlünde taht kurdu. Komediden drama kadar her rolün hakkını fazlasıyla verdi. Bir dönemin, bir kuşağın, bir ülkenin tanıdığı, izlediği ve sevdiği bir yıldızdı. Mavi gözleri nice duvarları süsledi ve dolu dolu bir hayat yaşadı.
Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından kopan ilk yaprak da o oldu. 79 yıllık ömrüne yaklaşık 200 film, televizyon dizileri, 2 45'lik plak, belediye başkanlığı ve efsane programlar sığdırdı. Fatma Girik sadece bir oyuncu değildi. O bir duruştu. Cesaretiyle, halktan yana tavrıyla, dobra konuşmalarıyla hem beyaz perdede hem de gerçek hayatta iz bırakmış bir kadındı. Onun ardından konuşulanlar onun hala ne kadar güçlü bir etki bıraktığını gösteriyor. Peki sizce Fatma Girik'in sinemamızdaki yeri neydi? Onu en çok hangi rolüyle hatırlıyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir hikayede yeniden buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.